Mucizevi canlar, herkese selamlar. Hemen Instagram'ı da açayım. Şöyle Nil Nehri'nden mucizevi enerjilerimi yolluyorum size. Nil Nehri'nde kruzun üzerindeyiz. Muhteşem bir yolculuktayız. Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geliyorsunuz. Instagram'ı da açtım şimdi. YouTube'da Recep Ozer Akademi kanalımda, Instagram'da Recep Ozer Akademi sayfamda canlı yayındayım. Yaradanım sana şükürler olsun. Muhteşem bir alandan buradan güzel güzel enerjilerimi yolluyorum. Çok güzel bir grupla bir aradayız bir haftadır. Kaç gün oldu hocam? Beş gün oldu.
Beş gün oldu. Beş gün.
Beş gün oldu. Beş gündür burada e, sevgili Göktürk Ramu'nun düzenlediği Mısır turundayız.
Beş gün.
Ondan sonra Antik Mısır turundayız. Hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını e, biliyorduk zaten. <laughs> Hep söylüyorduk, her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Burada canlı canlı deneyimledik. Hakikaten muazzam alanlar açılıyor, şükürler olsun. Yani bundan binlerce yıl önce halen daha şu anki teknolojiyle dahi yapılamayan e, birçok yapıyı gördük. Dedik ki ha, bundan binlerce yıl önce demek ki çok üstün teknolojiler e, kullanılmış ve hiçbir şey bize anlatıldığı gibi değil. Arka planını görüyoruz ve mitoloji kafamda oturdu. Mitolojiyle ben kendi çapımda temel olarak ilgileniyordum ama hiçbir zaman oturmuyordu bende. Mitoloji kafamda oturdu. Ondan sonra dünyanın yaratılışı, varoluş kafamda oturdu. Bütün bu açığa çıkan dinler, sistemler kafamda oturdu. Bu anlamda çok güzel ufuk açtı. En ayrıntılı, en sağlıklı bilgileri sevgili Göktürk'ün kitaplarından alabilirsiniz. Göktürk Ramu diye e, Instagram sayfasını takip edin. E, kendisi mütevazi bir insan, bir sınıf öğretmeni e, ve inandığı doğruların peşinden giden belgeli, kayıtlı e, aktarımlar yapan e, güzel de bir dostluğumuz oluştu. Bir zat. E, altı tane kitabı var ve sürekli düzenlediği gezileri var. yirmi yirmi yedi Ocak arasında seçerseniz yine Mısır'a yapacak. Mısır haricinde bundan sonra ben de gitmeyi seçiyorum. Hocam yurt içindekilere de gidiyorsunuz değil mi?
Gidiyoruz.
Gökçen hocam da yanımda. O da genetik profesörü kendisi. Kitapların hangi kitaplarda vardın hocam sen?
Amon-Ra, Bala Eskar, onuncu boyut.
Amon-Ra, Bala Eskar ve onuncu boyut kitapların yazımında da e, Gökçen hocamın da katkısı var.
onuncu boyut.
E, yurt içinde de Göbekli Tepe gibi. Başka ne, nereler var hocam? Bir sürü yer var. Truva gibi. Değil mi?
Tabii tabii.
Çanakkale, Truva, özel, özel Bergama sanki var.
E, aynen, aynen. Bergama var, Asos var.
Bergama. Özel enerji alanları olan, yani öz, yani şu özel enerji alanları olan her yere gezileri var Göktürk'ün.
Enerji alanları seçiliyor.
Takip edin. Ben de katılacağım Türkiye'deki olanlara da veya bundan sonra gene yurt dışında yapacaklarına. İnşallah size de ilham olur. Böyle bir e, dostluğumuz oluştu. Böyle bir birbirimize katkımız ve kanallığımız oluştu. Şükürler olsun. Bundan daha iyi nasıl olur? Size de ilham olursun inşallah. Ben çünkü biliyorsunuz e, ben İnandığım, bana iyi gelen, bana hafif gelen şeyleri sizinle paylaşmaktan çok fazla keyif alıyorum. Sonra da diyorum ki size, benim anlattıklarıma kesinlikle inanmayın. Kimsenin anlattıklarına kesinlikle inanmayın. Bunu kendi enerjinizle bakın, süzün o enerjiye. Size hafif mi geliyor, ağır mı geliyor? Ondan sonra eğer ki hafif geliyorsa o size katkıdır. Ağır geliyorsa değildir. Enerjisinden işlevsel olarak her zaman enerjiyi takip edin. Neden böyle diyoruz? Çünkü biz yaşamımızda enerjiyi takip ettiğimizde çok fazla katkı alıyoruz. Enerjiyi takip etmediğimizde, zihinle gittiğimizde, akılla gittiğimizde, analizlerle gittiğimizde, başkalarının doğrularını yaşadığımızda çok fazla katkı alamıyoruz. Şimdi bunu neye bağlayacağım? Bu arada bütün bu Mısır turuyla ilgili e, cumartesi günü planlıyoruz sevgili Göktürk hocamla. Biz şu an hocam neredeyiz? As,
Ee, Asvan, Asvan, Asvan.
Asvam diyelim. Asvam'dayız. Farklı bir yerdeyiz. E, cumartesi yarın akşam Kahire'ye geçeceğiz tekrar. Cumartesi büyük gün. Büyük piramidin. Üç piramit. Hocam büyük piramit var.
Evet, evet. Üç, üç piramidi göreceğiz.
Keops var.
Önce İsis Tapınağı'na gidiyoruz.
Cumartesi günü.
Ha, cumartesi.
Şeyde Kahire'de büyük piramidi göreceğiz. Yani üç tane aslında uzaylılar tarafından yapılan diyelim.
Evet, evet.
Şu anki teknolojiyle hala yapılamayan üç piramitte olacağız biz cumartesi günü. Orada da e, sevgili Göktürk'le hem canlı yayın açacağız hem bir YouTube videosu çekeceğiz. E, bu gezinin aslında genel paylaşımlarını yapacağız. E, genel benim farkındalıklarımı da o gün aktarmak istiyorum. Bir de evet hiçbir şey göründüğü gibi değil, onu deneyimliyoruz. Bir taraftan da enerji olarak deneyimliyoruz. Yani her gittiğimiz yerde çok farklı şeyler yaşadık. Her gittiğimiz yerde çok güçlü enerjiler açığa çıktı. E, çünkü bütün bu bölgeler, piramitlerin yapıldığı yerler, tapınakların yapıldığı yerler hepsi özel enerji alanları. Yani ley hatlarını kurulmuş. Enerji alanlarını kurulmuş. Dün gittik dünyanın ilk hastanesine, şifahanesine gittik. Yani nasıl bir enerji var? Orada grubumuzla beraber de muhteşem bir çalışma yaptık. Her gittiğimiz yerde muhteşem enerjiler var. Bunlar da bizim genlerimizi aktif ediyor. D N A'mızı aktif ediyor. Ruh parçalarımızı, moleküllerimizi aktif ediyor. Birçok şey tetikleniyor ve açığa çıkıyor. Valla benim adıma çok mutlu, keyifli, dolu dolu bir yolculuk oldu. Bu yenileniyor enerjimiz. Bir de grubumuzun da enerjisi çok güzel. Akşamları da çok güzel keyif alıyoruz. Harmandalı oynayarak, gerek yöresel oyunlar oynayarak, değil mi hocam? Çok keyifli geçiyor.
Evet, evet.
Şükürler olsun. Enerjiyi yenilen, yeniliyoruz. Bu yenilenmiş enerjiyle e, sizinle canlar pazartesi akşamı buluşacağız online olarak. Online Mucize Dönüşüm Kampım başlıyor. Dört haftalık yeni bir yolculuğa davetlisiniz bu yenilenmiş enerjiyle. Hayatı okuma, yaşamı okuma, bedenimizi okuma, enerjiyi okuma, yaşamımıza kendimiz olarak var olma, yaratım yapma, bedenimizle ilgili, ilişkilerle ilgili, parayla ilgili, her şeyle ilgili çalışacağız. Bu defa yeni bir dizayn yaptık. Dört modülümüz var. Birinci modülde sizinle yirmi Kasım'da canlar mucizevi yaşamın şifrelerini konuşacağız ve çalışacağız. Yani niyetler koyacağız. İlahi sistemin işleyişinden bahsedeceğiz ve uygulamalar yapacağız. Temizlikler, arınmalar. Sonra ben size bir matematik öğretmeni olarak ödevler vereceğim.
Hadi diyeceğim, hayatını değiştirmek istiyorsan eğer o zaman bir zahmet egon yirmi dört saat çalışıyor. Sen değişme ve dönüşme diye. Sen de otur kendi üzerine günde bir yarım saat çalış. E, günlük olarak pratikler yap, şükürler yap, meditasyonlar yap. Göreceksin frekansın nasıl değişecek, göreceksin enerjin nasıl değişecek, göreceksin yaratımları nasıl değişecek, göreceksin hayatı nasıl değişecek diyeceğiz ve ilk hafta böyle bir enerji açacağız. Bütün derslerimiz Zoom üzerinden oluyor, kayıt oluyor. E, kayıttan tekrar tekrar izleyebiliyorsunuz. Şükürler olsun. Ondan sonra e, diyeceğim ki öbür haftaya kadar günlük ödevleriniz var. İkinci hafta bu defa sizinle bolluk bereketin şifreleri, mucizevi bedenin şifreleri ve mucizevi ilişkinin şifrelerini konuşacağız. Yani ne demek yani bolluk bereket bir bilinç halidir. Biliyorsunuz bir İstiklal Caddesi'ndeki ayakkabı boyacısının hikayesi meşhurdur. Üç defa büyük ikramiyeyi kazanıyor, üç defa da kaybediyor. Yani kazandığı parayı, o milyon dolarları o bilince sahip olmadığı için, o kaba sahip olmadığı için, kabı bu kadarcık olup ona verilen bu kadar olduğu için taşıyamıyor. Biz bilincimiz neyse onu taşıyabiliyoruz. Kabımızın derinliği ve genişliği ne kadarsa onu taşıyabiliyoruz diyeceğiz. O yüzden bolluk bereket de bir bilinç halidir diyeceğiz. Ve bolluk bereketle de ilgili ben şu an yaşamımda bir para sıkıntısı yaşıyorsam, bolluk bereket sıkıntısı yaşıyorsam bunun nedeni çok net. Parayla ilgili, bolluk bereketle ilgili bilinçaltımda olumsuz programlar olduğu için o programların sonuçlarını yaşıyorum. Ama annemden babamdan aldım, ama ebeveynlerden, ama atalardan aldım, ama genetik aktarımlar var, ama geçmiş yaşam programları var, ruhun taşıdıkları var, kolektiften var, var da var, var da var, fark etmez. O programların sonucunu yaşıyorum. E ne yapabilirim? Bu programları bulup dönüştürürsem eğer, mesela bunu dönüştürdüğümde mucize oluyor. Para kazanmak zordur varsa, ben buna inandığım için parayı zor kazanıyorum. Para geldiği gibi gider varsa, ben buna inandığım için para geliyor ve gidiyor. Mesela piyasa çok kötü olmasına rağmen, ülkemizin şartları çok kötü olmasına rağmen şu an e, deli gibi para kazanan bir sürü insan yok mu? Var. Çünkü onlar buna inandıkları için. Şöyle ispatlayabiliyorum size. Hafif ve fit bir bedenle ilgili biz hep ne deriz? İlla ki kalori açığı oluşturman lazım. Ama bizim yediğimizin on katı yiyip bizden çok zayıf olan bir sürü insan var mı? Var. Hemen dersiniz ki ya metabolizmaları hızlı. E niye metabolizmaları hızlı? Çünkü inanç sistemleri. Onlar ona inanıyorlar. Çoğumuzun da bu arada belli bir yaşa kadar böyleydi değil mi? Belli bir yaşa kadar hep metabolizmamız hızlıydı. Sonra dedik ki ya biz iş hayatına girdik, hareketsiz hayata girdik. Artık işte kilo almaya başlayacağım dedik ve yarattık. Ektiğimizi anda biçiyoruz. Hele ki bu dönemde iyice biçiyoruz. Hızlı biçiyoruz. Eskiler ne diyordu? Eskiden ahirette Şimdi akşamına. Yani ektiğinin sonucunu eskiden ahirette alıyordun. Şimdi akşamına alıyorsun. Alıyorsun. Korktuğunu yaratıyorsun. Düşündüğünü yaratıyorsun. İnandığını yaratıyorsun. Burayı mesela bu Mısır'da bu mucizevi turu e, ben inandım. Hayal ettim. E, vizyonumda vardı. Bir şekilde o benim niyetlerimde vardı ki açığa çıktı. Ha, nasıl mı oldu ben bilmem. Nasıllar yaradan işi, sistem işi işte Göktürk aracı oldu. Buradaki güzel dostlarımız aracı oldu. Ne oldu? Vesile oldular ve bir arada olduk işte. Şükürler olsun. Her zaman niyetlerimiz sonucunu yaşıyoruz. Bu bakış açısı bize neyi getiriyor? Kurban rolü oynamayı bırakmamızı getiriyor. Yani artık sistemi suçlamayı bırakıyorsun, kurban rolü oynamayı bırakıyorsun. Diyorsun ki okey ya yaşamda beğenmediğim şeyler mi var? Ben ilişki durumumdan memnun değil miyim? Demek ki benim ilişkilerle ilgili olumsuz programlarım var ve onların sonuçlarını yaşıyorum. Ben bedenimden memnun değil miyim? Demek ki bedenimle ilgili veya kilo ile ilgili olumsuz programlarım var, onların sonuçlarını yaşıyorum. Ben yüz üç kiloydum. Hatta bir tane videom var biliyorsunuz, bir ayda beş kilo nasıl verdim diye. Orada da bunu size canlı canlı deneyimlettim. Şu an seksen beş kilolardayım. O bedenimle bağlantıyı sağladım. Ha, bu başardık bitti anlamında bir şey yok. Yolculuk her zaman devam ediyor ama biliyorum ben. Her zaman o programların sonuçlarını yaşıyoruz. O yüzden şükürler olsun. Bunu fark ettiğinizde artık kurban rolü oynamayı bırakıyorsunuz ve yaşamınızın direksiyonuna geçiyorsunuz. Direksiyonuna geçtiğinizde de kişilerle uğraşmayı bırakıyorsunuz. Gelen herkesin ama herkesin ama herkesin birer oyuncu olduğunu, piyon olduğunu, aktör olduğunu, aktris olduğunu, sizin yaşam planınızda olduğunu, size bir şeyler göstermek için geldiğini fark ediyorsunuz. Kişilerle ilgilenmiyorsunuz. Ha, bana ağır gelen ve beni tetikleyen bir şeyler mi var? Bu bir insan üzerinden, bir kişi üzerinden açığa çıkıyor. Onun üzerinden açığa çıkmasaydı başkası üzerinden açığa çıkacaktı. O zaman ben bu programı değiştireyim, kendimle bağlantımı değiştireyim diyorsunuz, hop bir mucize oluyor ve dışarısı da değişiyor. Yani ben bedenimi yargılıyorsam öğretmenler odasına girdiğimde öğretmenler benim bedenimi yargılayacak. Kaçarım yok. Ben bedenimi yargılıyorsam sınıfa girdiğimde öğrencilerim benim bedenimi yargılayacak. Veya aile bireylerim benim bedenimi yargılayacak. Veya arkadaşlarım benim bedenimi yargılayacak. Niye? Çünkü ben yargılıyorum. Gelen de ne yapıyor? Bana ayna tutuyor. O yüzden işte böyle bir farkındalık, böyle bir yolculuktayız canlar. Bu yolculukla ilgili paylaşımlarımızı biliyorsunuz her zaman YouTube'da zaten videolarımızda yapıyoruz. E, kitabımız buna hizmet ediyor. Hey Sen Bir Mucizesin. Türkiye'nin ilk mobil uygulamalı kişisel gelişim kitabı. Katkı olsun size. Tüm dünyadan sipariş edebiliyorsunuz. Şu an itibariyle sadece recep özer akademi nokta com'da var. Web sitemizde girin. Yani şunu diyebilirsiniz. Ya hocam hayatımı en kolay nasıl değiştiririm? Hemen kitapla değiştirebilirsiniz. Çünkü içindeki otuz dört tane meditasyonla, kare kodlu meditasyonla hemen affetmeler, bağ kesmeler, niyetler koyma, sorular sorma, sonsuz olasılıklara açılma, şükürler yapma, bilinçaltı temizlikleri yapma, frekans yükseltme çalışmalarıyla hayatınız hemen değişecek. Neden?
Bizim yolculuğumuz deneyim yolculuğu. Bilgi olarak bir şeyleri bilmek bir şey ifade etmiyor canlar. Önemli olan uygulamak. Ne kadar uyguluyoruz? Mesela örnek. Hepimiz şükretmenin ne kadar mucize bir şey olduğunu biliyoruz. Ama yaşamımızda ne kadar çok şükrediyoruz? Şimdi bunu günlük rutinlerimize koyduğumuzda, yokluk bilincinden varlık bilincimize geçtiğimizde o zaman mucize oluyor işte. Bunu hayatımızda uygulayabilmek, yoksa bilmek sadece tek başına hiçbir şey ifade etmiyor. Biz de işte bu dört haftalık yolculukta mucize dönüşüm kampımızda bunların uygulamalarını yapıyoruz.
Benim odada var dedim ya. Sen şimdi hep bulundur.
Diyoruz ki ya üç hafta boyunca sen her gün bir şeyleri sürekli yaparsan, yirmi bir gün yaptığında belirli ölçüde alışkanlığa dönüşüyor. Hadi gel bunu biz dört hafta yapalım diyoruz. Her gün şükredelim. Her gün farkındalık çalışmaları yapalım, temizlikler yapalım, arınmalar yapalım, frekans yükseltme çalışmaları yapalım. Bunları günlük rutinlerimize koyduğumuzda ve bunu bir grupla yaptığımızda, birbirimize alan tuttuğumuzda, değişimimize ve dönüşümümüze alan tuttuğumuzda o zaman bir mucize oluyor. E, yaşamımızda yeni alışkanlıklarla beraber yeni şeyler açığa çıkıyor. Sonra bir bakıyorsun sana ağır gelen kişiler etrafından kendiliğinden pat diye gitmiş. Nasıl mı oluyor? Nasıllar yaradan işi, nasıllar sistem işi. Sistem bunu mucizevi bir şekilde ayarlıyor, şükürler olsun. Sen diyor ki sen kendi üzerine düşeni yap. Yani diyor ya kulum bana bir adım atarsa ben ona on adım atarım diye. Sen bir kendini bir dönüştür bakalım. Kendine dönmeye bir niyet et. Bilinçaltını temizlemeye niyet et. Bilincini genişletmeye bir niyet et. Gerisini sistem zaten ayarlıyor. Bu yönde çalıştığında kapılar bir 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 açılıyor canlar. Bütün verdiğim seminerler buna hizmet ediyor. Bunun dört hafta full deneyimini biz online mucize dönüşüm kampımızda yaşayacağız. Onun haricinde de zaten verdiğim bars eğitimleri buna hizmet ediyor. Theta Healing'ler buna hizmet ediyor. Jean Adrienne arınma sistemleri buna hizmet ediyor. Facelift'ler buna hizmet ediyor. Hepsi kendimizin kendimizi dönüştürmeye yönelik olan çalışmalar. Çünkü biz biliyoruz ki kendimizi dönüştürdüğümüzde sen değişince dünya değişir diyoruz ya. O zaman dışarısı değişiyor. Şükürler olsun. Böyle mucize bir yolculuğumuz var. yirmi Kasım'da pazartesi başlayacağız. Bunun da ayrıntılı tanıtım seminerini on dokuz Kasım pazar akşamı yirmi bir otuzda yapacağız. Bir saatlik Zoom'umuz var. Ücretsiz Zoom. Oraya davetlisiniz. Ekibime ulaşın lütfen. sıfır sekiz yüz elli üç yüz yedi yetmiş dokuz yetmiş dokuz numaradan ücretsiz tanıtıma katılın. yirmi Kasım'da dört haftalık yolculuğa başlayalım. Onun haricinde Bars'la ilgili yirmi beş Kasım'da İzmir'de buluşacağız. iki Aralık'ta İstanbul'da, on Aralık'ta Eskişehir'de, on altı Aralık Frankfurt, on yedi Aralık Köln'de Mucizevi Access to Bars seminerlerimize buluşacağız. E, yirmi iki yirmi üç Kasım'da da online Jean Adrienne arınma sistemimiz var. Biliyorsunuz atasal bir temizlik, karmik bir temizlik, onu da yine tanıtımını yapacağız önden. Mucize bir alanda beraber olacağız sizinle. Şöyle şimdi şunu yapalım mı? Bir çalışma yapalım. Buradaki bu mucize enerjiyi size aktaralım. Olur mu?
Bundan daha iyi nasıl olur? Hadi bakalım gözlerimizi kapatalım. Şöyle şuradan Nil Nehri'nden, buradaki bu güzel güzel alandan enerjiyi bir size bir aktarımını yapalım. Gözlerimizi kapattık. Etrafınızda otopark dubaları gibi bariyerler olduğunu düşünün ve bu bariyerleri yeryüzünün derinliklerine kadar indirin, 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 indirin. Bunlar bizim bakış açılarımız. Ne kadar çok bakış açımız varsa hayat bize o kadar akmıyor. Ve bulunduğunuz alan kadar her yöne genişleyin, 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 genişleyin. Dünya kadar her yöne genişleyin, evren kadar her yöne genişleyin, evrenin de ötesine geçin, daha da genişleyin, daha da genişleyin, daha da genişleyin. Her zaman enerjinizi genişletin. Çünkü bir çakıl taşını bir bardak suya attığımızda fırtınalar kopar. Ama okyanusa attığımızda atıp atmadığımız belli bile olmaz. O yüzden size ağır gelen duygu, düşünce, hisler olduğunda canlar her zaman enerjinizi genişletin. Daha da genişleyin, dünyanın da evrenin de ötesine geçin. Genişletin enerjinizi. Ve şimdi bu kadim topraklardan ve suyun üzerindeyiz. Su, aşk, sevgi demektir bilinçaltımızda. O enerjinin de aktif olmasına niyet edelim. Bu kadim topraklardan, bu kadim enerjilerden, yükselmiş frekansımızdan ve buranın enerjisinden izin verin. Bu bölge yoğunlukla e, korunma enerjisinin aktif olduğu bir enerji, negatif enerji temizliğinin aktif olduğu bir enerji gibi düşünebilirsiniz. Buradaki yoğun akan enerji. Hadi bakalım. Şöyle bir enerji alanınıza buradaki o mucize enerjiler aksın. Ve bunlarla beraber niyetlerinizi koyun. Yaşamınıza neyi dönüştürmek istiyorsanız. Parayla ilgili, ilişkilerle ilgili, bedeninizle ilgili, bilincinizin genişlemesine niyet edelim. Teslimiyete geçebilmeye niyet edelim. Akışta ve anda olmaya niyet edelim. Olan her şeyin bir şekilde bizim hayrımıza olduğuna açılmaya niyet edelim. Bolluk berekete niyet edelim. Bunu alıp kabul edelim. Bedenimizle mucize bir bağlantıya niyet edelim. Çünkü aslında olay orada sadece tam olarak hafif ve fit bir beden değildir. İdeal beden değildir. Bedenle mucize bağlantıyı kurduğumuzda, bedenin isteklerini dinlediğimizde beden bizi yönlendiriyor. Ona ne hafif geliyorsa ona katkı oluyor, ne ağır geliyorsa ona katkı olmuyor. Bedenimize mucize bir bağlantıyı kurmaya niyet edelim. Ruh eşimize niyet edelim ama ruh eşimizden önce biz deriz ki her zaman için kendini sev. Çünkü biz hangi frekansta yayın yaparsak onu çekiyoruz, kendimizi sevmeye, her halimizde değerli olduğumuza niyet edelim. Bunu bilelim ve alıp kabul edelim. Her halimizde yeterli olduğumuza bilelim ve kabul edelim. Biraz bunu yüklemelerini yapalım. Her halinizde değerli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Zaten değerli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Yeterli olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Her halinizde başarılı olduğunuzu bilmek ister misiniz? Kendiniz olarak bu realitede var olmaya izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Kendinizi gerçekleştirmeye izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Her halinizde tam olduğunuzu bilmek ister misiniz? Her halinizde Yaradan tarafından sevildiğinizi bilmek ister misiniz? Biz her zaman deriz ki çok duyarsız, Yaradan'ın koşulsuz sevgisi.
Ne demek koşulsuz sevgi? Ne diyor? Her halinle diyor seni seviyorum. Her halinle ne yaparsan yap. Bizler Teta çalışmalarında mesela Theta Healing eğitimlerini biz Teta frekansına geçeriz. Teta frekansına geçmenin muhteşem yöntemlerini öğreniriz ve deriz ki Teta ile bağlantı Yaradan'la bağlantıdır. Bazı katılımcılarım der ki hocam şimdi Teta'ya abdestsiz çıkmayalım, çarpılmayalım. Hocam günahlarımız var, çarpılmayalım. Bu öyle bir şey değil. Yaradan bizi her halimizde seviyor. Her halimizde alıp kabul ediyor canlar. Bunu nasıl hissedin bilmek ister misiniz? Ve alıp kabul etmekten işlevsel olmanın nasıl hissedin bilmek ister misiniz? Ne demek alıp kabul etmek? Yaşanan her şeye bir çanak anteni gibi, bir uydu anteni gibi bakmak, enerjiyi genişletmek ve alıp kabul etmek, izin vermekten işlevsel olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Yani etki tepkinin ötesine geçmek. Şükretmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Yaradan tarafından her zaman korunduğunuzu bilmek ister misiniz? Olduğunuz mucizeye açılmaya izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Bunun kolay, mümkün ve güvenli olduğunu bunu nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Sağlıklı olmanın yaradan tanımını bilmek ister misiniz? Neşeli olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Bugün eğlenebilmeye izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Bugün diğerlerine katkı olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Bugün bedeninize katkı olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Bedeninizi dinlemenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? O zaman izin verin bütün bu hisler tüm hücrelerinize, yaşamımızın her alanına, tüm seviyelerde en iyi, en yüce şekilde yüklensin. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Bu yüklemeler sırasında esneme, gözyaşı, bunların hepsi olur. Çünkü beyin dalgamız yavaşlıyor ve tetiğe geçiyoruz. Herkese katkı olsun, şifa olsun canlar. Mısır'dan, Nil Nehri'nden, aşk, sevgi enerjisinden. Gökçen Hocam ne diyorsun? Suyun üzerindeyiz. Su bilinç altında aşk, sevgidir hocam. Ben hep su kenarına çekiliyorum. Niye? Haritamda su yok.
Evet.
<laughs> Ne yapıyorum? Suyu oradan dengeliyorum. Buradan böyle güzel güzel enerjilerimizi yolluyoruz.
Hocam o zaman bundan daha başka ne- neler mümkün diyelim.
Bak işte bu hocam ya. Bundan başka, bundan daha başka neler mümkün?
Neler mümkün?
Bundan daha iyi nasıl olur? Yine görüşmek üzere canlar. Takipte kalalım. Canlı yayınlarla ve çalışmalarla bir arada olacağız. Katkı olsun, mucizeler aksın. Görüşmek üzere. Bay bay.